Merhaba arkadaşlar, iki Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat on beş otuz Norveç Eliteserien Molde Viking karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Molde oynadığı en son karşılaşmada Brann'ı üç bir yenmiş, Sarpsborg'a dört iki mağlup olmuştu. Odd'u dört sıfır yenmiş, Rosenborg'la iki iki berabere kalıp Sarpsborg'u dört ikilik skorla mağlup etmişti Molde. Viking'in form durumuna baktığımızda Hamkam'ı üç sıfır, Sandefjord'u yine aynı skorla üç sıfır yenmiş, Lillestrøm'a dört bir kaybetmişti. Strømsgodset'i bir sıfır yenip Levanger'i ise dört ikilik skorla mağlup olmuştu Viking. Molde ile Viking arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk, ilk, ilk yarı sıfır beş üst, riskli tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat on sekiz Norveç Eliteserien Haugesund Bodo maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Haugesund oynadı en son karşılaşmada Sandefjord'u iki bir yenmiş, Strømsgodset'e iki sıfır mağlup olmuştu. Kristiansund'u bir sıfır yenmiş, Hamkam'la iki iki berabere kalıp K F U M Oslo'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Bodo'nun form durumu baktığımızda K F U M Oslo ile iki iki berabere kalıp Hamkam'a bir sıfır mağlup olmuştu. Tromsø'yu dört sıfır, Kristiansund'u dört iki, Strømsgodset'i ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Bodo. Haugesund'la Bodo arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Riskli tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.